Önemli Olaylar Serisi. Birinci Dünya Savaşı 5 dakikada Birinci Dünya Savaşı'na hoş geldiniz. Bu video, dünyayı şekillendiren en büyük çatışmalardan biri olan Birinci Dünya Savaşı'nı ele alıyor. Birçok devletin içinde yer aldığı ve dünya tarihinin akışını değiştiren bu büyük savaşın başlangıcından sonuna kadar olan süreci hızlıca keşfedeceksiniz. Hazırsanız şimdi başlıyoruz. Savaşın başlangıcı, suikast ve ittifaklar. Birinci Dünya Savaşı 1914 yılının Temmuz ayında patlak verdi. Savaşın başlamasına neden olan olay, Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun varisi Arşidüklük Franz Ferdinand'ın 28 Haziran 1914'te Sırbistan'ın başkenti Saraybosna'da bir suikaste uğramasıydı. Bu suikast Avusturya tarafından Sırbistan'a karşı bir savaş gerekçesi olarak kullanıldı. Ancak savaş sadece bu olayla başlamadı. Aslında savaşın temel sebepleri daha derin ve karmaşıktı. Avusturya Macaristan İmparatorluğu suikastın ardından Sırbistan'a savaş ilan etti. Ancak bu olay yalnızca bir kıvılcım oldu. Avrupa zaten uzun süredir büyük askeri bloklar ve ittifaklar arasındaki gerilimlerle şekilleniyordu. İttifaklar sistemi adı verilen bu düzen savaşın büyümesinin temel sebeplerindendir. Üçlü ittifak Almanya, Avusturya, Macaristan ve İtalya'dan oluşuyordu. Üçlü itilaf Birleşik Krallık, Fransa ve Rusya'dan oluşuyordu. İlk başta bu iki blok arasındaki düşmanlıklar savaşı hızlandıran unsurlardı. Savaşın genişlemesi Avusturya Macaristan'ın Sırbistan'a savaş ilan etmesinin ardından Rusya Sırbistan'ın yanında savaşa girdi. Bunun üzerine Almanya Rusya'ya savaş ilan etti. Bu hızla büyüyen bir savaş halini aldı. Almanya Fransa'ya karşı bir saldırı başlattı ve Belçika'yı işgal etti. Bu durum Birleşik Krallık'ın savaşa dahil olmasına yol açtı. Birçok Avrupa ülkesi savaşın başladığı 1914 yılından itibaren hemen çatışmalara katıldı. Diğer yandan Osmanlı İmparatorluğu Almanya'nın yanında savaşa katıldı. İtalya ise başlangıçta tarafsızdı ancak 1915'te İtilaf devletlerinin yanında savaşa katıldı. Batı cephesi ve Doğu cephesi savaş hemen hemen her kıtaya yayıldı ancak en yoğun çatışmalar Avrupa'da yaşandı. Avrupa'daki ana cephelerden biri Batı cephesiydi. Batı cephesi Fransa ile Almanya arasındaki sınırda yoğunlaşan bir bölgeydi ve burada trenç savaşları, siper savaşları önemli bir yer tutuyordu.
Almanlar Fransa'ya ilerlemeye çalışırken Fransızlar ve İngilizler Almanya'yı durdurmayı başardılar. Bu bölge savaşın en kanlı ve yıkıcı alanlarından biriydi. Trenç savaşları sırasında her iki taraf da uzun süreli savunmalar yaparak çok sayıda can kaybına yol açtı. Doğu cephesi ise Rusya, Almanya ve Avusturya Macaristan arasında yoğunlaştı. Burada da Almanya ve Avusturya Macaristan Rusya'ya karşı büyük zaferler kazandılar. Ancak Rusya savaşın sonunda iç karışıklıklarla ve 1917'deki Bolşevik devrimiyle sarsıldı ve savaştan çekildi. Tarihi dönüm noktaları ve 1917 yılı, savaşın önemli dönüm noktalarından biri 1917 yılıydı. Bu yıl içinde Amerika Birleşik Devletleri savaşa girdi. ABD, Almanya'nın sınırsız denizaltı savaşları ve Çin'e yapılan saldırılar nedeniyle İtilaf Devletleri'nin yanında savaşa katıldı. ABD'nin savaşa girmesi savaşın seyrini değiştirdi ve İtilaf Devletleri'nin üstünlüğünü sağlamlaştırdı. 1917 aynı zamanda Rusya'da Bolşevik devrimine sahne oldu. Rusya, savaşın ardından iç karışıklıklar ve devrimle boğuşmaya başladı. Rus hükümeti savaştan çekildi ve Almanya ile Brest-Litovsk Antlaşması'nı imzalayarak savaştan çıktı. Savaşın sonu ve ateşkes 1918 yılına gelindiğinde Almanya ciddi şekilde zayıflamıştı. Birçok cephede geriye çekilmek zorunda kalmıştı. Aynı yılın Kasım ayında Almanya, İtilaf devletlerine karşı teslimiyetini ilan etti ve savaş sona erdi. Savaşın sonlanmasından sonra 1919'da Paris Barış Konferansı toplandı ve Versay Antlaşması imzalandı. Bu antlaşma Almanya'yı büyük bir şekilde cezalandırdı. Almanya toprak kayıpları yaşadı. Askeri gücü sınırlandırıldı ve savaş tazminatları ödemeye zorlandı. Versay Antlaşması dünya tarihinde çok önemli bir yer tutar çünkü bu antlaşma Almanya'yı savaş tazminatları ve toprak kayıplarıyla cezalandırırken aynı zamanda İkinci Dünya Savaşı'nın tohumlarını da ekmiştir. Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçları, Birinci Savaş'ın sonucu ve yeni devletler, Birinci Dünya Savaşı, Osmanlı İmparatorluğu ve Avusturya Macaristan İmparatorluğu gibi büyük imparatorlukların çöküşüne sebep oldu. Bu çöküş yeni devletlerin kurulmasına yol açtı. Örneğin Yugoslavya, Çekoslovakya ve Polonya gibi yeni devletler ortaya çıktı. İkinci Dünya ekonomisi ve siyasi yapılar, savaş dünya ekonomisini sarstı. Birçok ülke borçlanarak savaşı sürdürdü. Ayrıca Birleşmiş Milletler'in kurulmasına zemin hazırlayan bir ortam oluştu.
Üçüncü, toplumda değişimler. Savaş, kadınların toplumsal rollerini değiştirdi. Erkeklerin cephede olması nedeniyle kadınlar iş gücünde önemli bir yer edindiler ve toplumsal hayatta daha fazla yer aldılar.